Oha! Oha! Lan ben bunu nasıl yiyeceğim? <laughs> Kocaman çıktı. Çok büyük. Bu kadar büyük beklemiyordum lan. Yine efsanevi sosumuza batırıyoruz. Yeah! Kıbrıs'ta üniversite okuyan arkadaşım bana dedi ki kanka bizim orada bir yemek var, akıllara zarar. Ben de dedim ne var lan dedim, bizim bilip de sizin bilmediğiniz. O da dedi saçmalama dedi, siz orada yemiyorsunuz. Ne kanka dedim. Salyangoz dedi. Aha da salyangoz. Ben de dedim <laughs> lan ne salyangoz dedim. Bro dedi, sana tarifi vereceğim dedi, yap dedi, bayılacaksın dedi, çıldıracaksın dedi, efsane bir şey dedi. Söyle lan dedim. O da alıyorsun salyangozu, haşlıyorsun. Ondan sonra bir sos var dedi. Zeytinyağı, sirke mirke falan. Karıştırıyorsun dedi. Ondan sonra yiyorsun dedi. <clears throat> Biz de bunu haşlayacağız. Coca-Cola. Allah Allah falan filan dedim. Yap mutlaka yap dedi. <laughs> Dedim oğlum ben gidip nerede yapacağım falan dedi. Git sokağa çık salyangoz topla dedi. Salyangozu gittik topladık. Alacağız şimdi, şeyimiz yok. Öyle tencere mencere falan filan getirmedim. Böyle daha güzel. Atacağım salyangozları şeyin içine, kolanın içine. Ondan sonra içinden çıkartacağım. Çıkarttıktan sonra sos. Evde şöyle bir arkadaşım dediği egzantrik sosu yaptım. İçindekileri söylerim. Ondan sonra bir de limon, lemon olmazsa olmaz. İçine bandıracağız, yiyeceğiz. Ağzıma takıldı. Ne bandırması, ne bandırması. Batırarak. Ama ilk önce ateş yakmam lazım. Gazı görüyor musun? Bak. <laughs> Yok. Ya bir kere çakar ya da iki kere çakar. Üçüncüyü yakamazsak bu videoyu izlemeyeceksiniz. Çünkü öyle bir video hiç olmamış olacak. Bismillah, hadi Allah'ım yansın. Hadi. Hadi. Yan, yan, yan. Yan, hemen takviye. Hemen takviye. Bize şey lazım değil. Kö- köz möz lazım değil. Bize harlı ateş olsun yeter kardeşim. Oğlum yanmayalım lan. Güzel, güzel. Güzel. Şimdi odunla yaprak karışık atalım ki bu yaprak birazdan geçecek. Ne olursun, ne olursun yan. Şimdi diyeceksiniz ki lan hıyara sen niye böyle saçma sapan bir yere gittin? Niye böyle kuytu köşeye domuz gibi saklandın? Sizin için. Neden sizin için? İnanılmaz bir rüzgar var. İnanılmaz bir rüzgar var. Hiçbir bok anlamayacak, anlamayacaktınız. Sesler kötü olacaktı videoda. Ben de dedim takipçilerim güzel güzel izlesin. Hem ses hem görüntü. Kalitenin kaçıncı adresi bilmiyorum işte. yüz mü yüz elli mi ne? Hop. Ya şu ateşi yaktım. Harika ya, harika. Hemen soyunalım. Bayılıyorum şu sıcaklığa ya. At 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 at. Lan ne olur tek seferde ateşi yakabileyim. Başka bir şey istemiyorum. <laughs> Tek seferde yakabileyim. Ondan sonra şey oluyor. elli defa yak. Tekrar sönsün. Tekrar ateşlensin. Birazdan tenekenin ağzını parçalayacağız. Salyangozlarımızı atacağız. Suyumuz da var. Ya şu an burası kuytu. Var ya uf. İnanılmaz. Esmiyor da. Harika. Kınından çıkartıyorum.
Şurada yapalım. Gözüküyor mu lan? E keserken meserken görün. Belli olmaz. Doğada kalırsınız. Tencere mencere bulamazsınız. Bir şeyin içinde yapmanız gerekir. Teneke kardeşim. Bitti. Uğraşmaya gerek yok. İçinde kuş yap, et yap, tavuk yap. Ne yapıyorsan yap. Salyangoz yap. Yes baby. Çalkalamakta yarar yok. Kirli. Güzel. Atıyorum. Allah kolumdaki kıllar yanmasın lan. Salyangozlar da X X L. Tamam kardeşim. Su fazla geldi lan. Ah, yanıyordum. <laughs> Çok mutluyum. Çok güzel bir şekilde oturtturduk. Arkadaşlar bunları Fransızlar yiyor. Şimdi oradan ön yargılı haterlar gelecek. Canilere acımıyorsun, yine kestin, biçtin, öldürdün, geberttin. Bir şey demiyorum. Haklılar. Fransızlar bunu yiyor ama onlar bu şekilde yemiyor galiba. Onlarınki böyle biraz daha şey, böyle tereyağlı, e, fırında oluyor böyle fokur fokur fokur. Güzel soslu moslu cartlı curtlu yeşil bir şey. Eğer bu video hoşuna giderse, hoşuna giderse ne ya? Bir kişi mi izliyor? Video hoşunuza giderse onu da yapacağım. Profesyonel tarif. Bilmiyorum ama nasıl yapılacağını bir şekilde tarifi bulacağım. Oradan buradan şuradan yapacağım. Efsane olacak. Hadi kardeşim kayna. Sosumuzu çıkartalım o zaman. Sos bu arkadaşlar. <laughs> Lan bunun rengi böyle değil, karışmış çantada gelirken yolda. Ya bir şey diyeyim mi? Bu sosa yemin ederim ne batırsan yesen güzel olur. Yani iyi kokuyor. Şimdi sosu kaldırıyorum. Çirkinleşerek yiyeceğim. Piştikten sonra kamera karşısında böyle şey alacağım, böyle geçeceğim. Elim yağ olacak. Çıkartacağım, batıracağım, yiyeceğim. Midesiz bir şekilde yiyeceğim lan. Midesizim. Acıktım. Hadi bebeğim, kaynamanı bekliyoruz bebeğim. Acıktık. Seyirciler sabırsızlıktan ölüyor. Nerede diyor bu dünyanın en güzel salyangoz yemeği? Görüntü nasıl kardeşim? Ha? Efsane değil mi? Pişiyor. Az kaldı. Sabırsızlanıyorum. Yemek için. Ortam nasıl? Mis gibi.
Gördüğünüz gibi pişti kankalarım. Şimdi çıkartacağız ve yiyeceğiz. Aa, tamamdır. Okey. Tamam, sorun yok. Yanmıyorum. Çıkardım. Çıktı. Kamerayı şöyle alayım. Nasıl çıkarttığımı görün. İlk önce ağzımdan kürdanı çıkarmam lazım lan. Oha! Oha! Lan! Lan ben bunu nasıl yiyeceğim? <laughs> Kocaman çıktı. Oha! Aa! <laughs> Çok büyük. Bu kadar büyük beklemiyordum lan. Diğerlerini de çıkartalım. Aha. Aha. Ah. <laughs> Tripodu ağzıma soktum, konuşamıyorum. Tekrar sabitliyorum. Dostlar, bu benim kabız arkadaşım bana hepsini ye dedi ama <laughs> bunun böyle hepsi sanki yenmiyor gibi ya. Gerçi hayvanda bir şey yok. Bildiğin löpet ama aynen bunun uç tarafı bağırsak. Bunun uç tarafını yemeyeceğim. Hatta size de göstereyim. Bakın. Şuralar hep bağırsak. Direkt burayı uçuralım. Aynen şurayı şöyle alıyorum. Tamam, geri kalan et. Bağırsak bağırsak kalmadı. Hiçbir şey kalmadı. Uçtu gitti. Bakalım var mı şeyi? Yok. Bak gördüğünüz gibi löpet. <clears throat> Bir tadı yok gibi ya. Böyle bir dilimi dokundurdum ama. Bilmiyorum, artık çirkinleşme vakti kardeşim. Hadi lan açıl sen de. Şu sağ elim temiz kalsın da. Herkesin beklediği o dakika. Sosun güzelliğine bak ya. Of. Of, gözüküyor mu? <laughs> Sos çok güzel kokuyor.
<clears throat> Vallahi şöyle sos olmasa böyle kendine özgü bir has tadı yok. Mesela nasıl diyeyim, alırsınız tavuğu pişirirsiniz ya, tavuğu yedikten sonra bir tavuğun tadı gelir, bir et tadı gelir. Onu ben hissedemedim hiç ya nedense. Öyle sanki kendine ait bir aroması yokmuş gibi geldi. Bu benim hıyar ağası arkadaşım niye bunu bu kadar methetti anlamadım yani. Bu ne, patlayacak herhalde ya, bu iyi ediyor. Ne bileyim, bir şeye benzetemedim ben ya. Bizde mi bir mallık var acaba? Şunu da yiyelim. Yine efsanevi sosumuza batırıyoruz. Biraz fazla çiğniyorsun. Bilmiyorum. Bari vücuda bir faydası olsa da o kadar yiyoruz. İnşallah bağırsaklarından arındırabiliyoruz hayvanı. Arındırıyoruzdur herhalde ya. O kadardan da bir şey olmaz. Lan benim kürdanım nereye gitti? Ha şurada. Yine efsanevi sosumuza batırıyoruz. <laughs> Sıçacağım ya. <laughs> Yeah. Ortam on numara ama. Mikrofon var ya şu an nasıl şapırdatıyorum Allah bilir. Nasıl ses geliyor şu an, hayattan soğuttum herkesi. Hadi ben için yedik ya. Ya bir tiksindirici tat yok. Böyle bir yerken böyle bir tiksinmedim. Hani şöyle mesela insanlar ne yerken tiksinir? Ben ne yerken tiksinirim? Ha ıspanak aynen. Ispanak yerken öyle oluyorum. Ispanak yediğim gibi olmadım. Veya bazıları kokar istemez ya. Şey kokuyor. O öf öf. O da kelle paça koktu falan. İşkembe koktu. Carçurt yaparlar. Öyle bir kötü şey almadım. Tat almadım. Yani şöyle yemem. Bir yere gitsem bunu menüde görsem söylemem. Böyle bana bir güzel tat gelmedi. Belki ben de yapamamış olabilirim ama bana dediğinin birebir aynısını yaptım. Böyle bir yemek var. Ve aynı bu şekilde yapılıyor. Aynı bu şekilde yeniliyor. Sadece benimki biraz daha ilkel. Yani diyecek bir şeyim yok. <laughs> Şimdi şuna geliyorum. Fransızların yediği şöyle güzel bir yemek var. Ben bunu herhalde videonun başında da anlattım. Belki bir yerde görmüşsünüzdür. Salyangoz bunun içinde oluyor. İçinden alıyorlar. İçine sos koyuyorlar. Sonra salyangozu içine tekrar tıkıyorlar ve üstüne tekrar sos koyuyorlar. Fırına atıyorlar. Fırından çıkardıktan sonra üzerine böyle tereyağı falan koyuyorlar. Efsane bir şekilde hazırlıyorlar. Hatta bunlar böyle oluyor bak. Bayağı büyük ya bunlar.
Öyle yapıyorlar. Eğer bu video tutarsa onu yapacağım lan. Profesyonel bir şekilde böyle güzel böyle design böyle falan filan carçurt yapacağım. Tutmazsa da salla gitsin diyeceğim. Bu video bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda <coughs> görüşmek üzere. Biraz şöyle yetenek sergileyelim ya. Bak. Bak jonglörlü, ya jonglörlük desem var. Oba, görüşürüz. Bay bay. Düştü.